Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yazlık yeleklerinizde, yazlık örgü işlerinizde kullanabileceğiniz güzel bir modelle geldim. Şöyle modelin yapımı için elimde Alize Angora simli ipim var. Siz dilediğiniz marka ip seçebilirsiniz. Tığım ise 7 numara tığ. Hemen modelimin yapımına geçeceğim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için zaman kaybı olmasın diye ben bu şekilde zincir çekip trabzanlar hazırladım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Önce kenar bantlarını yaparak başlıyoruz. Burada hemen bu kısma trabzanlar yapıyorum. Kenar trabzanlarını sizler isteğinize göre ayarlayın arkadaşlar. Şöyle 2-4 tane kenar trabzanı şöyle 5 yapalım. Evet, 5 tane kenar trabzanımdan sonra 1, 2, 3, 4, 4 tane zincirimi çektim. Hemen buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. trabzanıma girdim. Burada ara trabzanları yapıyoruz. Ara trabzanlarını da isteğinize göre modelin ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle 2, 4, 5 tane ara trabzanı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4. trabzanıma sık iğne olarak girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. trabzanıma ikili trabzan yaptım. Burada yine 5 tane trabzan yapıyorum. Ara trabzanı. Şöyle modelimiz kaç ve kaçın katlarında trabzan üzerine oluyor sayalım arkadaşlar. Şuradan devam edelim. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 trabzan sırasına bir modelimiz. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet, şöyle göstereyim. Bu sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle. Burada kenar kısmında yine 5 tane trabzan yapacağım. Bu kenardaki trabzan sayılarını siz isteğinize göre ayarlayın. Şöyle 5 tane kenar trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Burada tığımın başına ipimi aldım. Kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki zincirimin içine şöyle ilmekleri topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmek topladım. 2 seferde kapattım. Şöyle bir görüntü oluştu. Burada tekrar 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen zincirimin içine giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Aradaki ara trabzanlarımı şöyle göstermek istiyorum. Tekrar burada arada 5 tane ara trabzanımı yapıyorum. Yine bir öncekini tekrarlıyoruz. 3 zincir, 1, 2, 3 zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. Zincirimin içinden ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek şöyle iki seferde kapattım. 1, 2, 3 zincir. Hemen bu kısma sık iğne olarak giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Evet, şöyle sıra sonuna geldim. Tekrar burada son örneğimi de yapayım. 3 tane zincirimi çektim. 1 2 3 4 5 6 7. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 3 tane zincirimi çektim. Hemen bu kısma sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Buradaki kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Aslında modelimiz tek sıra arkadaşlar. Tek sıradan oluşuyor. Örneklerimiz yer değiştirdiği için tekrar diğer kısmını göstereceğim. 1 2 3. Şöyle geriye döndüm. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, kenar trabzanlarımı yaptım. Şimdi şöyle 1 2 3. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada çekmiş olduğumuz zincirin tepesinden hemen içine giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7. İki seferde topladım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Hemen şuradan sık iğne ile girdim. Şu zincirime, buradaki fıstığın tepesine de bir tane sık iğnemi yaptım. Tekrar 1 2 3 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Bir diğer dönüşte de şu kısma fıstık konuluyor arkadaşlar. Tekrar çeyizlik yeleklerinizde, yazlık örgülerinizde çok güzel duracak bir örnek. Burada yine 1 2 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan ilmek topluyorum. 1 2 3 4 5 6 7. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. Sık iğne olarak girdim. Hemen fıstığın tepesine de bir tane sık iğne. 1 2 3 4 zincir, aradaki trabzanlarımız.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben sıra sonuna gelip tekrar 3. sırayı da göstereceğim. Evet, şöyle 3. sırama geçtim. Modelimiz tek sıra, sadece kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki çekmiş olduğumuz zincirin içine ilmek topluyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. İki seferde kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine bu kısma sık iğne ile batıyorum. Hemen fıstığın tepesine 1, 2, 3, 4 zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Etol şallarda da muhteşem duracak bir model. Hızlı ilerleyen bir örnek. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip sizlere modelimi tekrar göstereceğim. Evet, modelimi şöyle birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Yapımı da bir o kadar kolay. Tek sıradan oluşan çift taraflı model, yani çift taraflı kullanabilirsiniz. Tersi düzü yok arkadaşlar. İki taraflı tek sıra olduğu için modelimiz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.